Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber Toca World oynayacağız. Dizi Part üç. Girebilir misin lütfen? Dizi Part üç diye hatırlıyorum. <coughs> Bu arada bakın ben oyunlarımı geri yükledim. Of. Bir dakika. Arkadaşlar girdim. Kolyemi de burada unutmuşum. Şuraya koyalım da. Siz buraya bakın. Şimdi en son evlerindeydiler değil mi? Heh. Arkadaşlar burada e, Toca Boca her gün, her gün yeni şeyler getiriyor. Şehirler getiriyor. Neyse. Ben geldim. Ay hoş geldin. Ben seni bekliyordum. Ha. Ne yapalım? Bilmem. Ay. Heh, açtım yanlışlıkla. Kapatmışım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, bunlardan korkulur. Aynen. Biz diğerlerinin yanına mı gitsek yoksa bir odada mı buluşsak? Bence bir odada buluşalım. Tamam. Sen telsizden konuş. Tamam, konuşuyorum. Bir odaya gelin. Çocukların odasına. Dedi diyor. Koş. Bence de koş koş koş. Nereye gidiyorsunuz? Ee, hiç öyle. Burası çok dolu. Buraya geldik. Ya ne oldu? Niye toplandık? Ya susana. Pardon, kusura bakmayın. Biraz kaptırmışım da kendimi. Kusura bakmayın arkadaşlar, annemin şarjı bitti. Neyse. Aynen. Arkadaşlar burada saat kaç? Oo, saat on bir olmuş. Allah'tan daha iki saatim var. Neyse arkadaşlar. Hadi gidelim. Nereye? E, markete gitmeyeceğiz mi? Sen git Yunus.
Gidelim ya. Bir şeyler alırız en azından. Hayır ya. Bizim aldığımız maaşları gidip or- oralarda mı harcayacağız? E, şey, <laughs> kusura bakmayın. Neyse biz işimize dönelim. İşte e, akşam olur falan. Serviste güzel konuştuk ama. Evet. Gelin bakalım. Akşam ne yapayım da belli olsun. Gelin bakalım. Biz geldik. Hoş geldiniz çocuklar. Biz de tam yatacaktık. Anne ya bugün dersimiz biraz uzun sürdü. Hı hı, öğretmeniniz bana, bize, bana atmıştı. <laughs> Bize bana atmıştı. Hı, çok iyi olmuş. Neyse ben odama geçiyorum. Hadi çocuklar siz de odanıza geçin. Yatın artık. Tamam ablacığım. Biz de yatıyoruz şimdi. Tamam pekala. Şöyle pijamamı giyineyim. Şunu. Yarın başka kostümle gidebilirim. Yani başka kıyafetle gidebilirim okula. Bunu giyelim. Anne. Ay alamadım. Anne. Efendim kızım. Ben yatıyorum. Tamam kızım yat hadi. Yarın bir tane dilekçe vardı. Ne dilekçesi pek hatırlamıyorum ama sanırım oku yani okuma festivali miydi neydi? Gidebilirsin kızım, ben de olurum onu yarın. Yani görüşürüz. Ben yatıyorum. İyi akşamlar. İyi geceler. İyi geceler kızım. İyi geceler. Madem ee, şey arkadaşlar burası çok bitti şarjı. O yüzden devam edeceğim. Görüşürüz.